De koyalım. Mis gibi kahvaltımız hazır. Bakalım Efe nerede? Efe! Anneciğim neredesin? Emir ne yapıyorsun? Hayır annem hayır. Gel bakalım abiyi arayalım. Yürü. Gel abiyi arayalım. Abisi. Neredesin? Kahvaltıya gel hadi. Efe? Efe ne yapıyorsun? Hay anneciğim bu yenir mi kahvaltıdan önce? Hayır Efe. Efe. Bak sana ne göstereceğim. Hayır. Kahvaltıda abur cubur yenmez. Yürü bakalım içeriye. Yürü bakalım. İçeriye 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 bak sana ne göstereceğim. Bak mis gibi peynir, yumurta, salatalık, zeytin, süt. Bak anneciğim bunlar kahvaltıda yenir. Onlar kahvaltıda yenmez. Kahvaltıdan sonra canın abur cubur isterse evet. Ama onlardan önce asla. Bizim için güzel olan kahvaltı bu. Anlaştık mı Efe? Anlaştık mı? Hadi gel bakalım. Oturuyorsun hemen sofraya. Gel bakalım. Hayır Efe, hayır. Gel buraya. Efe. Nerede? Efe seni yakaladım. Gel buraya. Efe diyorum. Efe buraya gel. Dur anneciğim, anneciğim ama anneciğim lütfen ama üzülüyorum. Bunlar yenmez ki kahvaltıda.
Bir tane bile.
Yemekten sonra söz iki tane de olur. Ama yemekten önce yok. Anlaştık mı? Hadi yürü. Ne yapıyorsun annem öyle? Abi bakalım lokmasını bitirdi mi? Efe. Hayır anneciğim. Hayır Efe. Hayır.
Evet.
Yemek yerken tablet yok anneciğim. Kapat bakalım onu. Kapat anneciğim. Kapat tabletini. Kapat. Yemek yerken ne yapacağız anneciğim? Sohbet edeceğiz. O zaman doğru olan sohbet etmek, muhabbet etmek, güzel şeylerden bahsetmek değil mi anneciğim? Yemek yerken tablet asla yok. Anlaştık mı? Hadi ağzındaki lokmayı bitir bakalım. Aferin, sütünü de iç. Ne anneciğim?
Arabamı
Ama Efe, bu kurallara hiç uygun değil Efe. Üzgünüm anneciğim. Boya burada yapılmaz. Topla bütün boyalarını. Topluyorsun hepsini. Hepsini topla. Koltuğun üstünde boya yapılır mı annem? Boyalar buraları leke yaparsa ne olur? Hadi sana yardım ediyorum. Hadi bakalım. Bunu buraya koyalım. Evet, boyaların da burada. Bir tane de sandalye.
Aa, buralar kirli.
Nereler? Ondan bir şey olmaz. Oraları temizleyelim. Bak bunların hepsi bundan oluyor. Böyle yapılır mı? Boyalarını topla bakalım. Hepsini al.
Bir tane bir şey düştü.
Ben de bunları alayım. Gel bakalım. Sandalyeni de al. Evet. Al bakalım.
Aa!
Evet, evet, evet. Otur.
Otur anneciğim.
Ah!
Dikkat et annem, dikkat et. Bak işte şimdi kurallara uydun. Evet Efe, kesinlikle boya böyle yapılır, tamam mı? Diğer türlü boya yapılmaz. Bu kurallara uygun oldu. Gördün mü? Bence süper oldu. Böyle istesen de buralar boyansa da sileriz, tamam mı anneciğim?
Tabii bu boyaları yemezse.
Yemez abisi, yemez. O da seni izlesin. Hadi bakalım.
Emir bak, ikimize de Pringles getirdi. Al bunu sen. Benimki boş, benimki dolu. O sana yeter Emir. Ben de şunu yiyeyim.
Heh, şunu dur bir dakika dur. Efe'ye söyleyeyim de Efe taşısın şu simitleri. Efe! Anneciğim. Aa, ne yapıyorsunuz? Pringles mı? Efe. Anneciğim yalnız o dolu da bu boştu. Ha? Aa Efe.
Emir yeter onlar.
Efe. Çok ayıp anneciğim, çok ayıp. Bu yaptığın çok yanlış bir davranış. Bak. Bak sana ne gösterdim. Çok yanlış. Kardeşine bitmiş olanı veriyorsun. Onunki baksana o bitmiş. Bak yemeye çalışıyor. Yiyemiyor hiçbir şey. Kendine de dop dolu Pringles almışsın. Ne yapman gerekiyor? Doğru olan davranış ne? Söyle bakalım bana. Kardeşler birbiriyle ne yapmalı?
Paylaşma.
Hadi bakayım. Kalkıyorsun.
Emir ver o şimdi bana. Sen buna. Sana bir bana.
Aferin Efe. Bak aferin anneciğim. Olması gereken bu. Bak şimdi oldu. Şimdi kurallara uydunuz. Ama daha demin olmamıştı biliyorsun değil mi anneciğim? O çünkü öyle kardeşler birbiriyle paylaşmalı. Baksana birinin içi bomboş, birinin içi dolu. Olur mu öyle şey? Asla olmaz. İşte böyle çok iyi oldunuz. Teşekkür ediyorum. Şimdi bekleyelim de gideriz.
Anne ben şu arabaya binecek.
Nereye? Efe ona binilmez. Efe gel. Efe gitme annem, bekleyelim babayı. Efe buraya gel. Efe beni bekle. Anneciğim bekle beni, kardeşin var. Efe binemezsin ona. Anneciğim buna binilir mi? Nereden bineceksin? Nasıl bineceksin? Bana göster. Buradan mı biniliyormuş? Baksana oturma yeri var bir tek Efe. <laughs> Efe öyle binemezsin. Gel bindireyim seni. Gel. Hazır mısın?
Hazırım.
Ama birazdan ineceğiz, tamam mı? Yok demek yok.
İnmiyorum.
İnmeyeceksin evet. Ama şimdi inmeyeceğim. Bak birazdan geldiğimizde ineceğim.
Hayır, inmeyeceğim.
Anneciğim. Efe'cim ineceğiz. Hadi gel burada inelim anne. Efe bak yürüyen merdivenlere geldik. İnmek zorundasın.
İnmeyeceğim.
Anneciğim yürüyen merdivenlere geldik. AVM'ye gideceğiz. Hadi. Annem hadi Efe. Kalk ayağa. Nasıl ineceğim buradan şimdi? İnebilir misin öyle? Düşme. Efe düşersin. Düşersin Efe. Efe düşersin. <laughs> Anneciğim düşersin. Ne yapacaksın orada? Kaldın orada. Kaldın orada.
Geri kırmaya çalışıyorum.
Kırılmaz. Aslında ben şura açılıyordur sandım ama açılmıyormuş Efe. Efe yapma anneciğim. Hadi gel buraya. İndireceğim seni. Gel bakayım.
Kırmaya çalışıyordum. Belki kırılır.
Kırılmaz. Hadi bunu yerine götür. Yürü. Götür yerine. Yürü yürü götür götür götür. Hah, girdir şuraya park et Efe. Park et oraya. <laughs> Efe ne yapıyorsun? Kardeşin geliyor. Gel hadi gel gidiyoruz Aa! Ne yaptın öyle? <laughs> Gel buraya yürü. Efe ne yapıyorsun orada anne? Hayır ıslatma beni Efe. Annem ıslatma beni. Seni yakaladım. Seni yakaladım. Efe ıslatma. Efe bir şey diyeceğim. Gel gel. Gel buraya gel. Sanki bir yaramazlık sezdim. Ha? Bir yaramazlık sezdim. Acaba buraları böyle ıslatan sen misin?
Hayır.
Peki buradan akan su damlacıkları ne acaba? <gasps> Efe parkı ıslatıyorsun anne. Niye öyle yapıyorsun anneciğim? Nereye gidiyorsun? Efe gel buraya annem. Parka girdi bak. Nereye gidiyorsun? Gelsene buraya. Bekle geliyorum. Oradan mı ıslat? Biliyor musun oradan su attığın suların hepsi buraya geliyor. Efe. Annem yapma. Annem Efe. Efe yapma Efe. Efe yapma anneciğim. Yapma anne. Niye yapıyorsun?
Burası benim
Ama sana bir şey diyeyim mi? Sen başkası seni ıslatsa hoşuna gitmez ama sürekli herkesi ıslatıyorsun Efe. Yalan değil değil mi? Kay.
Tamam, özür dilerim. Burası benim görev alanım.
Burası mı? Hadi kay bakalım.
Kaymayacağım. Buradayım ben hep.
Kay hadi kay. Kay oradan.
Yukarıdan ıslattığında her yere gidiyor su, biliyor musun? Aa, buralar ne böyle? Aa bak şu gizli bölmeleri ıslatabilirsin hep. Islat ıslat. Gizli bölmeleri ıslattın mı Efe? İkinci gizli görev... Ah! Yapma yapma oralara. İkinci gizli görevin şu sarıyı ıslatmak. Islat Efe, ıslat. Hallettin mi onu da? He? Efe. Anneciğim gel, uzaklara gitme. Efe uzaklara gidilmez, gel buraya çabuk. Efe çabuk gel buraya. Efe. Bir şey diyeceğim sana. Parkta çocuklar anne babalarından uzaklaşmamalı. Bak. Ay Emir de gidiyor. Emir gel. Anneciğim Emir gel. Efe ıslatma kardeşini ama. Ayaklarını ıslatabilirsin bir tek. Ayaklarını ıslatabilirsin ha. Efe ama sen üstünü ıslatıyorsun hep kardeşini.
Yakalamak için yapıyoruz.
Emir gel buraya annem. Efe ıslatma kardeşini. Anneciğim ama sen o tabancayı kötü kullanıyorsun Efe.
Yo, görev için kullanıyorum. Benim görevim bu.
Peki bir şey diyeceğim. Ver bir dakika bana, bak sana bir şey diyeceğim.
Bunu yakalayacağım.
Anneciğim sinek yakala. O arı Efe, arı. Arı o anneciğim. Kaçarsın öyle işte. Arılar ıslatılır mı hiç? Gel oradan gel. Çık yukarı, aferin. Bir daha arıları ıslatma sakın, tamam mı? Dikkat et. Anneciğim arılar çok tehlikeli, ıslatılmaz ki. Onlara zarar verilmez. Yoksa onlar da sana zarar verir. Hadi geç şuradan.